Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak başlıyorum ey Konyalı. Kovulmuş şeytan ki Adem'in ilk düşmanıydı, bu çetenin de ilk başı. Onun şerrinden Allah'a sığınırım.
Biraz yakın tutar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Rahman ve Rahim Allah'ın bu kadar kumpasa rağmen, bu kadar adiliğe rağmen şu milleti bize bahşetmesini rahmaniyeti ve rahimiyeti olarak gösteren Allah'ın ismiyle başlıyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorum. En sevdiklerim burada. Hazreti Mevlana burada. Minarelerim burada. Canımı feda etmekten zerre kadar çekinmeyeceğim bayrağım burada. Onur duyduğum, şeref duyduğum milletim ve has Anadolu'nun has evlatları Konyalılar burada. Allah hepinizden razı olsun. Bütün ocaklarıyla, dernekleriyle şu anda burada bulunan kardeşlerim. Elhamdülillah Konya'yı sevenlerdenim. Ve mitingden evvel o inşallah beraber olacağımız yedi Ağustos'tan evvel sizlere hitap etmekten dolayı da çok memnunum. Allah'ın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Fakat konuşmanın heyecanı var ama içimden birazcık tabii ki buraya cemaat toplanır. Bir kere burası Konya. İkincisi, e kardeşim Hazreti Mevlana'nın hemen yanında sabaha kadar bir adam oturur. Çok meydan gördüm elhamdülillah Türkiye'de ama en şanslı meydan burası. Hazreti Mevlana'nın muhipleri, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerim, sizlere ne konuşacağım ben? Sizler zaten şu anda halkımızı ve bizleri konuşturuyorsunuz. Bizim burada olma sebebimiz sadece ve sadece şunu söylemek için. Biz Allah için beraberiz, bir ümmetiz, bir millet olarak yaşıyoruz. Size birkaç şey arz edeceğim. Ben Deniz, o darbe kalkışması, iç savaş, iç savaş kalkışması veya işte o neydi belirsiz insanların o başlattığı o günün sabahı, doğudan bazı haberler aldım. Sizler gibi ben de çok rahatladım. Arkadaşlar iyi dinleyin. Bir hafta, yedi gün, sekiz gün evvel Diyarbakır'daydım. İnanın ki şurada gördüğüm cemaat kadar hatta daha fazlası vardı. Sadece bir bayrak vardı Diyarbakır'da. İşte şu bayrağında Allah ve Muhammed yazan bayrak vardı. Yıldızı Muhammed'dir, hilali Allah'tır.
Sadece o da dalgalanıyordu. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar Diyarbakır'da, bak bak, Diyarbakır'da bu bayraklar böyle sallanırken herkes Ölürüm Türkiye'm şarkısını söylüyordu. Bu millete vurdukça, tırpanladıkça başını kaldırdı. İçindeki cevheri çıkarttı. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizlerden iki cihanda razı olsun. Sen bu meydanda sadece Konyalı olarak bulunmuyorsun. Sadece başkumandanın söylediği için durmuyorsun. Allah Teala sana ayeti kerimende ey iman edenler, Allah'a, Resul'e ve ulul emr, ulul emri minkum, içinizden olan başkanınız, başınız, emiriniz size emrettiğinde ona da itaat edin ayetine uyarak buradasın. Sen müminsin Konya, sen Müslümansın Konya. Allah seni payidar edecek. Zamanında Moğol istilasını, iç çatışmaları, her türlü tasallutu en iyi başarmış, anlı, şanlı, şerefli Konya olarak buradasın. Hiçbir günüm yok ki Konya'yı seyretmeden yatayım veya televizyonumu kapatayım. Şuradan muhteşem görünüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem görünüyorsunuz. Allah sizi nazardan muhafaza eylesin. Kardeşlerim, Diyarbakır'dan, Urfa'dan, Ağrı'dan, Artvin'den, Kayseri'den, İstanbul'dan sizlere selam getirdim. Ama bir selam daha var. Bir selam daha var. Sen de mübarek buradan Aksaray'ı duruyor. Dur bir. Bir selam daha var. Nereden biliyor musun? Filistin'den, Filistin'den. Filistin'den. Bak arkadaş, seni gaza getirmek için konuşmuyorum. Kendi kimliğinden haberdar ol diye konuşuyorum. Filistin'de, Filistin'deki bir arkadaşımız anne babasının teheccüde ettiği duayı telefonla uzatmış, ağlaya ağlaya dua ederken onu bize dinletti arkadaş. Ne diyor biliyor musunuz duasında? Diyor, ediyor, yardım eyle, muin eyle. Fakat bir cümle var. Ne diyor biliyor musun o zulüm gören Filistinli anne baba? Ya Rabbi, Türkiye'ye gönderdiğim bu bela yaşanması mukadder bir belaysa yalvarıyoruz sana. Filistin'e indir, Türkiye'yi muhafaza eyle. Seni böyle seviyorlar Türkiye. Türkiye seni böyle seviyorlar Türkiye. Bak, Arkadaş, arkadaş, Filistin'de özgürlüğün kıymetini bilesin diye söylüyorum hepinize. Biz Konyalıyız, bir şey olmaz deriz, biraz da rahatızdır. Bundan sonra geçti o işler. Zıpkın gibi olacağız, zıpkın. Bak dinle. Filistin'de bir adamın sokakta, hikaye anlatmıyorum. Filistin'de bir sokakta bir kişinin Allahu Ekber demesi yirmi yıl hapis. Özgürlüğünün farkında ol Konya. Ne yapıyorsunuz dedim. Bayramlarda ne yapıyorsunuz dedim. Adamın söylediği söze bak. Oradaki güzel imamlardan birisinin söylediği söz ne biliyor musun? Bak ülke, Türkiye, ey millet, kulağını aç, gözünü aç. Sana hikaye anlatmıyorum. Diyor ki biz bayramlarda tekbir getirmek yasak, kutlama yasak. Ne yapıyorsunuz abi diyorum. Abi diyor bütün gençlerin hepsine Türk milli formasını giydiriyorum diyor, milli takımın. Sokaklarda koşun diyorum diyor. Yahudi hırsından geberiyor ama elleyemiyorlar diyor. Sen böyle bir milletsin. Diyorlar ki arkadaş, arkadaş artık şunları da geçelim ya. Yok Batı bizi görecekmiş de demokrasiye nasıl sahip çıktığımızı anlayacakmış da, yok İslamofobi bitecekmiş de, aman onlar da bizden korksun da. Ya Allah'ını seversen, adı üstünde Batı Batı, gidiyor daha bak, batıyor da. Daha nesini konuşuyorsun? Artık bırak şu Batı'yı Doğu'yu, kendi milletine bak. Kendi insanına bak. Bu millet Hazreti Mevlana'ları, Bektaşi Velileri, Şabani Velileri yetiştirdi. Daha uzağa gitme. Recep Tayyip Erdoğan'ı yetiştirdi. Batı mı yetiştirdi bunu? Sen yetiştirdin. Konya'nın bağrından çıktı bu insanlar. Bu davaya soluklanan insanlar yüzde yüz, yüzde yüz bu milletin evladı oldukları için muvaffak oldu.
Niye biz bunu yapıyoruz artık? Bırakalım bu sevdaları. O okullara çocuklarını gönderenlerden kaçı? Allah'tan korksun benim evladım. Sabah namazını kaçıramadı diye seccadesini ıslatsın gözyaşları. Osmanlı'nın bıraktığı mezar taşını okusun. Ecdadını tanısın. Bu millet için dertlensin diye kaç kişi gönderdi çocuğunu oraya? Kimse. Cici çocuk olsun diye gönderdiler. Al başına belayı. Biz artık yüzde yüz bu milletin değerleriyle ayağa kalkmak zorundayız. Buğdayın, domatesin bile bozulmamışını, tohumunu ararken bizim insanımızın bozulmuşuna hiç ihtiyacımız yok. Allah bu milleti aziz eylesin. İzzetinin farkına varmayı nasip eylesin. Arkadaş, ben sana uzun konuşmayacağım. Zaten programınız çok coşkulu. Sizi coşturmaya değil, ben sizin duanızı almaya buraya geldim. Ben haddimi bilirim. Konya'da ancak dua edilmez, dua istenir. Bu millet güzel bir millettir. Haddi zatında Hazreti Mevlana'nın huzurunda da bu kadar bağırıp çağırmak istemiyorum ama onun o sükunetli vakur duruşu beni burada çileden çıkartıyor, bağırtıyor. Kuvveti bu zatlardan alıyoruz biz. Konya'ya giremediler, giremeyecekler. Girenler de şimdi oturdukları yerde bulunduklarını zannedenler de var. Onları da biliyorum. Bizzat da takipçisiyim. Sen de peşini bırakma. Hepsinin hesabı sorulacak. Farenin hırsızlığını veya hırsızın hırsızlığını yakalamak için birkaç tane lokma geriye bırakırlar. Kimse bunlardan geriye artık bir şeyler kaldı diye kuluçka makinesi yumurtlama hikayeleri anlatmasın. Bittiniz oğlum, bittiniz. Rezil oldunuz, rezil. Bu milleti göremediniz. Bu milleti hesap edemediniz. Bu milleti öldü bitti zannettiniz. Bu milleti hesap edemediniz. Bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Akşamleyin o haberlerde veya gündüz çekilen, o akşam çekilen o videoyu seyretmişindir. Arkadaş, en çok etkileyen, tamam tankların önünde yatan, vurulan, Allah hepsinden razı olsun. Onların cesaretinin binde biri belki bende yok ama beni ne bitiriyor biliyor musun? Bak, hani hatırlıyor musunuz? Seyrettiniz mi? O tankın önüne gelip geceliğin Tankın içindeki askerle konuşan adamı dinlediniz mi? Şöyle söylüyor bak. Oğlum yapma be. Ya oğlum Allah rızası için çık be. Ya ben senin baban yaşındayım be. Ya çocuğum var oğlum, vuracak mısın beni ya? Utanmayacak mısın oğlum? Oğlum devlet giderse hepimiz gideriz oğlum. Diyen o Anadolu insanı var ya. Arkadaş dünyayı dolaş, böyle bir karakter bulamazsın. Böyle ahlaklı bir adam bulamazsın. Ben biliyorum. Ben duydum. Bu adamı ben Kur'an-ı Kerim'de buldum. Ben bu adamı Kur'an-ı Kerim'de buldum. Vallahi buldum. Hazreti Adem'in çocuklarından Kabil Habil'i öldürmek istediğinde Habil ne dedi? Sen beni ille de canıma kastedeceksen ben sana vurmayacağım. Hadi vur dedi. Elhamdülillah biz Hazreti Adem'in sahih sulbüyüz. Yollara düşüren, bu insanlara kurşunları atanların da hangi sulpten geldiğini hepimiz biliyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar, bu hakikaten eskiden anlatılırdı. Kanuni'nin şöyle ordusu vardı. Asmaların içerisinden geçerken, düşman bağlarının içinden yürürken o üzüm bağlarını kopardılar da çıkınla para astılar diye dinlerdik. Filanca yere girmişler, bir adamın burnunu bile kaynatmamışlar. Filanca yere fetih için gitmişler. Değil mi? Bunları duymaz mıydık? Çanakkale'de destanlar duymaz mıydık? Fakat nesillerimize anlatırken biraz sıkılırdık değil mi? Derdik ki acaba inan doğru mu bunlar ya? Acaba bunlar hakikaten olmuş mu derdik. Arkadaş sen on beş Temmuz akşamı bu anlatılanların hepsinin doğru olduğunu evlat olarak, torun olarak ispat ettin. Allah senden razı olsun. Adnan Menderes idam edildi dediler. Adnan Menderes idam edildi dediler. Diyor ki o günü yaşayan kişi, bir kişi bile sokağa çıkmadı. İdam edildi başbakan dediler. Bir kişi dışarıya çıkmadı. Sen şu anda ne yapıyorsun? Dedenin yaptığı hatanın tövbesi olarak meydanlarda nöbet tutuyorsun. Allah senden razı olsun. Tövben kabul olsun.
Tövbe amelin başındadır. Sana söylüyorum. Birkaç bir şey daha söylüyorum, huzurunuzdan müsaadenizi istiyorum. Arkadaş, Konyalılar, ben sizlerle çok bulundum, beni tanıyorsunuz. Bugünden kelli arkadaşlarınızla, cami cemaatinizle, akrabanızla dedikoduyu kesin. Artık aranıza gıybet sokmayın. Artık birbirinizi çekiştirme faslından bırakın bunları. Sizin davanız büyük. Kim hor görürse görsün, senin davan büyük. Artık birbirinizle çekişmeyi, küs olmayı, gıybet etmeyi, dedikodu yapmayı, ticari sahada çekişmeleri, bunları bir kenara koyun. Bir hedefe kilitlenin. Bu meydanlardan sonra evlerinize ve iş yerlerinize döneceksiniz. Bu bayrağı şerefli bir şekilde, şekilde ruhunuzda dalgalandırın. Bu bayrağın şerefini biliyorsun. Bir dua tavsiyem olacak ama şu bayrak meselesini aramda gençler var görüyorum. Hilal Allah'tır. Yıldız da Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün İslam ülkelerinin bayrağında ya hilal vardır ya yıldız. Peki merak ettin mi? En kırmızı bu İslam devletlerinin bayrakları içerisinde en kırmızısı seninkidir. Bunun niçin olduğunu biliyorsun değil mi? Çünkü en çok kanı bu millet dökmüştür. Bu rengi hak etmiştir. Allah, Allah Teala kıyamet sabahına kadar bizi payidar eylesin. Bizi birbirimize rezil olmaktan muhafaza eylesin. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Efendimiz buyuruyor ki bunu kim yedi kere okursa, hoca tesbihat dağıtıyor demeyin he. Demezsiniz gerçi, Konya'da hiç dedikodu yoktur ama yine de söyleyeyim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Efendimiz buyuruyor ki kim bunu yedi kere okursa Allah Teala onun önünden engel kaldırır bırakmaz. Devamı var. Devamında buyuruyor ki velev ki gönülden söylemesin, yine de Allah kabul eder. O yüzden namazlarınızdan sonra veya meydanda Allah için, bu millet için Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim deyin. Ya Rab, bu milleti kıyamet sabahına kadar Müslüman olarak bu bayrak altında, bu ezanı Muhammedi, bu salalarla kıyamet sabahına kadar bu bayraklarla Livail Hamd altına kadar payidar eyle.
Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Görünür görünmez kazalardan, afat-ı semaviye, aradiye, nefsaniye, şeytaniye, hatta paralaliye. Bütün her türlü afetten bu milleti muhafaza eyle. Bu milleti iki cihanda aziz eyle. Nesillerimizi, zürriyetlerimizi kafir fasık eyleme. Bizleri kafir babası, ninesi, akrabası eyleme. Ya Erhamer Rahimin, aynı hadis alimlerinin buyurduğu gibi şu milleti kıyamet sabahına kadar şu dinin, şu mukaddes dinin bayraktarı olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına ilhak eyle. Maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ihsan eyle. Gazilerimize şifa ihsan eyle. Göçmüşlerimize rahmet eyle. Şehitlerimizi aziz eyle. Ya Erhamer Rahimin. Hani diyor ya Seyit Nizamoğlu, dün de söyledim. Biz aşığız, biz ölmeyiz. Çürüyüp toprak olmayız. Karanlıklarda kalmayız. Bize leylü nehar olmaz. Eğer aşık isen yare, sakın aldanma paralele. Affedersiniz öyle değil. Eğer aşık isen yare, sakın aldanma ağyare. Düş İbrahim gibi nare, bu gülşende yanar olmaz. Yunus öldü de sala verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Allah bize o aşk ile yaşamayı, o aşk ahlakıyla bulunmayı, aşkın kadri kıymetini Allah aşkının kadri kıymetiyle dolmayı nasip eylesin. Eğer bu kalpler o muhabbetle dolmazsa böyle abuk sabuk şeylerle doldurulur. Artık kuru sıkı değil, artık Allah ve Resul muhabbetini doya doya yaşama zamanı. Bakmayın batıya, bakmayın sağa sola. Sağı solu gözler idim ben dost yüzün görsem de yu. Ben taşrada arar iken ol can içinde can imiş. Bu milletin içinden çıkaracak. İşte bunu yapacaksınız. Son bir şey söylüyorum anne babalar. Filistin'den muhakkak söylemek zorundayım. Orada işittiğim bir sözle size veda edeceğim. Orada bize Mescid-i Aksa'yı gezdiren çok kıymetli bir alim ne dedi biliyor musun? Siz dedi İstanbul'dan, Türkiye'den geldiniz. Aramızda Kahramanmaraşlı da vardı, Kayseri'de, Trabzonlu'da, Konyalı'da, Kayseri'de. Söze bak söze. Adam bu sözü bize Mescid-i Aksa'da söylüyor.
Fatih Sultan Muhammed Han Konstantiniye'yi muhasara edip İstanbul yapmak için karar verdiği an uzamış da sefer uzamış. Çatlak sesler çıkmaya başlamış. Vazgeçelim. Muhasarayı bırakalım. İlle de sen fethedecek değilsin ya, başkası da yapar bu işi. Fatih Sultan'ın bir sözü var. Bak, bize imanın nasıl olması gerektiğini bir anne üzerinden anlatıyor Sultan Fatih. Ne demiş biliyor musun? Sen değil başkası fetheder belki. Mehmet Sultan demişler. O da demiş ki hayır. Benim fethedeceğim kesin. Nereden biliyorsun demişler. Benim annem yalan söylemez demiş. Benim annem yalan söylemez. Hak sözü söyleyeceğiz. Hak sözü söyleyeceğiz. Ahlakıyla sözüyle tutan anne baba olacağız inşallah. Allah bizi öyle eylesin. Genç abdal herkesi mest olur sanma. Her kurban derisin post olur sanma. Her yüze güleni dost olur sanma. Her yüze güleni, anladın değil mi? Heh. Her yüze güleni dost olur sanma. İçi kafir dışı Müslüman çoktur. Senin ecdadın bunları söyledi. Konyalı, duruşun mübarek olsun. Şu meydan tekbirlerimize, tevhidlerimize şahit olsun.
Tekbir!
Tekbirlerimize, tevhidlerimize şahit olsun.
Tekbir! Tekbir!
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü en güzel ve en son nefes olarak verip bu güzel vatana en güzel hizmetleri razı olduğu şekilde yapıp sırasını, bayrağını, nöbetini devredenlerden olmayı Allah nasip eylesin. Affı taksirat, mahv-ı seyyiat, husulü muradat, defi beliyat, kabulü hacat, göçmüşlerimize rahmet, duhulü cinan, müşahede-i cemal, şefaat-i Resul, selameti hazırun, selameti cemi ehli iman, selameti sahip makam. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etubu ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Başta Efendimiz olmak üzere üzerimizde hakkı bulunan cümle göçmüşlerimizin ruhu şerifi için, buradakilerin hepimizin göçmüşlerinin ruhu şerifleri için seve seve muhabbetle, ama muhabbetle okumamız için El Fatiha.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Allah'ın rahmeti selamı üzerinize olsun. Gönlümüz sizlerle beraber.